Düzelir be Ayşegül. Hem bak sen bir müddet Poyraz'la görüşmeyin. Hem bu neydi ya bu Poyraz'ın karısının adı neydi?
Begüm.
Ha, Begüm. Şimdi Poyraz'ın Begüm'le yeniden beraber olma şansı yok. Sıfır. Hem özlersiniz birbirinizi. Böyle kavuşmanız çok güzel olur.
Ben kavuşmak istemiyorum ki. Ben ayrılmamak istiyorum.
He. O da bir mantık tabii. Yalnız Ayşegül ben. Ya bana söz ver. Kontrolünü kaybetmeyeceksin. Tamam mı?
Niye? Niye kontrolümü kaybetmiyorum ben? Ben bu dünyaya kontrolümü kaybetmemeye mi geldim? Niye ben içimden geldiği gibi davranamıyorum? Ha?
Ayşegül ne yapıyorsun?
Kontrolümü kaybediyorum. Böyle abi. Böyle bundan sonra böyle.
Sen hiç dilekçe örneği yazdın mı?
Yazmadım.
Yaz o zaman. Genelkurmay Başkanlığı, Ayşegül İkmal ve Dağıtım Komutanlığı, Çiftler Ayrılık ve Birleşim Dairesi'ne.
Sağ üst köşeye tarihi atmayı unutma.
Attım anne.
Aa, bir dakika, bir dakika. Alt tarafa da çok gizli ibaresi yazalım. Ne olur ne olmaz, değil mi?
Yok yok yok. Çok gizli değil. Çok hisli yazalım.
Heh.
Yaz bakalım. <clears throat> Sevgili Genelkurmay Başkanım, başkanlığınızın 114-576 envanter kaydıyla şahsıma emanet edilmiş bir adet Ayşegül'ün düşman saflarına geçtiğini üzüntüyle arz ederim. Yazıyorsun değil mi?
Yazıyorum abi.
Yaz yaz. Şu durumda yine tarafıma yepyeni bir Ayşegül istihdam edilip Eskisinin ameliyatla kalbimden sökülüp alınması gerekmektedir. Aksi halde memleketimizdeki bütün Ayşegüller, bütün Ayşegüller, bütün Ayşegüllerden bana ne ya? Ödev güzel olduysa al sana Poyraz abinden bir hediye. He? Efendim herkese iyi geceler. Verdiğimiz rahatsızlıktan ötürü özür dileriz.
Yok estağfurullah.
Ah Poyraz evladım. Ah.
Ben benim Ayşegül'ümü istiyorum. Yaş olmuş 35 affedersin. Ya bu yaştan sonra da ayrılık acısı mı çekelim ya?
İçim acıyor be. İçim acıyor. Küçücük çocuk. Sinan, Sinan. Sinan babamın peşini bırak dedi bana. Ne yapsaydım? Ben o çocuğa ne deseydim? Ha?
Çekelim anasını satayım, çekelim. Bu ülkede ayrılık acısı çekilecekse onu da en iyi biz çekeriz.
Geçer. Bu da geçer Ayşegül.
Bu da geçer diye diye ömrümü yediniz be. Ya benim ömrüm geçti. Bunlar geçmedi. Geçmedi. Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.